Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Uzun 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 bir süreden sonra telefon kırıldı vesaire derken derken e, bayağı uğraştık onun için. Videolara ara vermek zorunda kaldım. E, tekrardan geri döndüm. Yumurta akı ve yumurta sarısını ayrı görünce aklınıza tabii ki de pandispanya geliyor. Neden pandispanya? Çünkü bugün benim doğum günüm. E, videonun da isminde e, gördüğünüz gibi kendi pastamı kendim yaparım ismiyle e, beraber size bugün pastamı yapacağız. İlk önce pandispanyasını yapalım, sonra iç harcını yapalım, e, kremasını yapalım, sonra süslemesiyle beraber sizinle yapmış olalım arkadaşlar. Hadi buyurun benimle izlemeye, yapmaya, eşlik etmeye. Bu arada e, kanalıma, mutfağıma ve videolarıma hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim.
Dance.
Beyaz köpüğümüz böyle oldu arkadaşlar. Şöyle kalıp şeklinde bayağı çırptık. Bu arada arkadaşlar dört yumurtamız ve dört e, yumurta akımız vardı. Onu da söylemiş olayım. Akımızı bir kenara alıp tekrardan yumurta ve şekerimizi çırpmaya başlayalım. Bir su bardağı şeker ile yumurta aklarımızı, şeylerimizi, sarılarımızı çok affedersiniz. Bunları da çekelim. Sonra unumuzu vesaire buna ekleyip devamını sizlerle yapalım arkadaşlar. Yarım çay bardağı ılık suyumuz var. Ee, biz bunu biraz biraz kata kata ilerleyeceğiz. Yumurta sarımızı şekerle ılık suyla çektikten sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un var. iki tane kabartma tozu ekleyeceğim. Bir tane vanilya. Eledikten sonra tekrar çekip yavaş yavaş beyaz akı karıştıracağız. Şöyle yakından göstereyim. Sert bir kıvam oldu. Ben şimdi buna akı yavaş yavaş ekleyip tekrar karıştıracağız. Aynı yöne çevirerek yavaş yavaş bu adımlarla. Ben aynı hareketi yapacağım için Evet arkadaşlar, bugün annemle Evet arkadaşlar, bugün annemle size Evet arkadaşlar, bugün annemle size orku yapıyoruz. Bu da oruğun iç harcı, soğanımızı kalıbımıza yapıyoruz.
Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always peaking, left emotional scars. Now I'm twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one,
Evet arkadaşlar, e, kalıbımıza iyice kağıdı, e, yağlı kağıdı yerleştirdim. Harcımızı da içine koydum. Fırınımızı da açtım. Alt üst yüz seksene koydum ben. E, ısındıktan sonra bunu pişirmeye gidelim. Pandispanyamız pişerken arkadaşlar bir paket krema ve bir e, paket krem şanti ile yapacağım ben. Biraz da süt ilavesi edebilirim e, koyuluğuna göre. Hadi beraber bunu da yapalım şimdi.
I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At twenty-one. Yeah, I play you my favorite songs on a car rides while you list me all the people that left you in your life. Oh.
Şöyle kıvamını göstereyim. Bu da bir kıvamdan yumuşak bir kıvamı aldı. Ben krem şanti koyuyorum arkadaşlar ama siz labne de koyabilirsiniz, yoğurt da koyabilirsiniz. Yani koyanlar var. Güzel oluyor. Bu tür şöyle bu tür şeyler deneye deneye oluyor. Krem şanti ile gayet güzel oldu. Ben biraz şimdi süt koyup bunu biraz daha çırpacağım.
Bir çay bardağı doldurdum ama yarısını koyup diğer yarısını da birazdan deneyeceğim. Duruma göre kullanacağız. Evinizde ne kadar derin kap varsa onunla deneyin. Ben en fazla olanlarla denemeye gayret ediyorum. O yüzden ilk önce çırpıp sonra elde, sonra makinede çırpıyorum. Sanırım istediğim kıvamı elde ettim. Şöyle. Bayağı güzel oldu. Hem krem şanti hem krem, krema çok güzel bir kıvam aldırmasını sağlıyor. Şimdi bunu bekletelim. Kekimiz piştikten sonra, dinlendikten sonra tekrar beraber devam edelim. Evet, kekimiz, pandispanyamız hazır. Şöyle sıcak. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Pandispanyamızı dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra kullanacağız. Bu, bu şeyde e, çileklerimizi üstünde kullanacağımız, içinde kullanacağımız çileklerimizi yıkayıp beraber onları doğrayalım. Arkadaşlar çileği hem içinde kullanacağım hem kenarlarında kullanacağım. Büyük olanlarını içine ince ince doğrayacağım. Aynı boyda olanları kullanacağım kenarlarına. O yüzden şöyle doğradıklarımı şuraya aktarayım. Arkadaşlar e, kenarını süsleyeceğim ve içerisine e, koyacaklarım. Zaten bir kat yapacağım için hani sadece araya koyacağım için bana yeterli. Yetmezse de ekstra ilave ederiz. Biz şimdi gelelim pandispanyamıza. Çok güzel görünüyor. Beraber açalım. Bismillah. Tekrar kalıbımızı kullanacağız biz yaparken. Heh, şu şekilde kalıbımızı kaldırdık. Şöyle biz üç kişilik, üç kişiliği tabii çok ama şöyle yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hafif altı daha ılık, ılık olduğu için şöyle bir defa ortadan kesip içerisine malzemelerini koyacağız.
Oh, you tell me stories, you tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard,
Arkadaşlar e, çilek olur, vişne olur. Böyle e, bunların ikisinden bir tanesini iç tarafına sürmek için kullanabilirsiniz.
left emotional scars. Now I'm twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, at twenty-one, I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At twenty-one. Yeah, I play you my favorite songs on a car rides while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh, and you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know, I didn't know. But now I'm twenty-one, a soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, feels like I'm fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, oh, at twenty-one, yeah, yeah, I'm twenty-one. Oh, I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from.
Doing things I shouldn't do. At twenty-one, at twenty-one, at twenty-one.
Pastamızı dolaptan çıkarttık. Dondu. Kenarları zaten hafif çatladı, görünüyor. Bunu kalıptan çıkartalım. Yerine kendi sunum tabağımıza alacağız. Sonra süslemesi.
Oh, you tell me stories, you tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom.
En kolay, en pratik, evde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz e, güzel bir pasta. Benim annem evde olduğu için, yani benim yanımda olduğu için, hazır yiyemediği için kendim kendi ellerimle yapmak istedim. Ve hani ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı, neler koyduğumuzu kendimiz biliyoruz. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kendi pastamı kendim yaptım. Afiyetle, huzurla, mutlulukla eşimle, annemle yiyeceğiz inşallah. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın yani. Ve zil tuşuna basmayı unutmayın. İnşallah bundan sonraki videolarda buluşmak üzere.